Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda şöyle hemen bir kolumuzu alalım. Oyunlar için Türkçe yamanın nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk olarak bir tanesini deneyeceğim arkadaşlar. Siz ona bakarak diğer oyunlarınızda aynı şekilde Türkçe yama yükleyebilirsiniz. Sabitlenmiş yorum kısmında bilgi vereceğim. Siz o bilgiye mutlaka bakın. Orada zaten gerekli şeyler yazarım. Evet arkadaşlar, deneyeceğimiz oyun bu. Mortal Kombat oyununu Türkçe'ye çevireceğiz. Türkçe yama yükleyeceğiz. Şu dosya yolu yazan kısmına çok dikkat edin burada. Veya yamayı indirdikten sonra yamayı indirdiğiniz dosyanın içerisinde videolu bir şekilde anlatım olabilir. Veya bu şekilde bir adres yazan bir text dosyası olabilir. O dosyayı kontrol edin. Çünkü bu nereye atacağınızı gösteriyor. Türkçe yamayı nereye yüklemeniz gerektiğini gösteriyor. Şimdi burada şöyle göstereyim hemen. Mortal Kombat dosyasının içini bulacaksınız arkadaşlar. Bunun içerisinde ps3 Game ve USR dir yazan şunun içerisine atılacak. Burada fazla ayrıntıya giremiyorum. Dosyayı şöyle hemen çıkarırsınız buradan. Flash diskinize yüklersiniz. Flash diskiniz FAT32 olması lazım. Bilginiz olsun. Aksi takdirde yükleme aşamasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi flash'ımız FAT32. Flash'ınıza attıktan sonra şöyle hemen takalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim oyunumuz normalde yüklü. Buna Türkçe çevireceğiz. İlk önce bakalım dili ne, onu göstereyim. Daha sonra çevirdikten sonraki aşamaya bakalım. Oyunumuzu çalıştıralım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi burada dilimiz İngilizce. Şimdi biz o işlemi yaptıktan sonra direkt olarak buradaki yazıların hepsi Türkçe'ye çevrilecektir. Yamayı attıktan sonra. Şimdi oyunumuzdan çıkalım. Oyunumuzu kontrol ettik. Oyunumuz Türkçe değil. Bunun için ben Multiman'ı kullanacağım. Siz Irisman'ı de kullanabilirsiniz. Irisman yani. Genelde birçok arkadaşlar Multiman kullandığı için Multiman'da anlatmayı tercih ettim. İsteyenler Irisman'ı de kullanabilir, bilginiz olsun. Neyse. Şimdi Multiman'a giriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Multiman'a girdikten sonra şurada hemen göstereyim. Multiman'a girdikten sonra File Manager kısmına giriş yapıyoruz. Şuradaki PS3 root yazan kısım var. Buraya çift tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi Flash'ın içerisindeki yamayı alıp oyunun içerisine atmamız lazım. Dev USB yazan kısma geliyorum. Ve buradan yuvarlağa bastım. Ve kopyaladım arkadaşlar. Yani kopyaladım şu an. Şimdi daha sonra hard diskin içerisine gireceğim. Hard diskin içerisine girdim. Eğer arkadaşlar oyununuz dışarıda yüklüyse, yani Multiman'ın içerisinde değilse bu game klasörünün içerisine giriyoruz. Bu game klasörünün içerisine girip oyunumuzu bulmamız lazım. Eğer Multiman'ın içerisinde yüklüyse bu games klasörünün içerisine girip oyunumuzu burada bulmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Eğer oyunumuz dışarıda yüklüyse ve Multiman'ın içerisinde değilse game klasörünün içerisine giriyoruz. Yani bu klasörün içerisine giriyoruz. Oyunumuzu arıyoruz. Oyunumuzu nasıl bulacağız? Ben hemen şöyle göstereyim. Şöyle mesela bu PES 2015'inmiş. İkonlara tıklayıp kolaylıkla bulabiliriz böyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da PES 2013 var. Şimdi arkadaşlar benim şu an oyunum Multiman içerisinde yüklü olduğu için ben şöyle şu şekilde göstereceğim size. Şimdi yamamız nerede? Şu dev USB 000 yazan kısım var ya arkadaşlar. USB'miz bu. Yani flash'ımız bu. İçerisine atmıştık zaten. Şu yuvarlığa bastım arkadaşlar. Copy dedim. Kopyaladım bunu. Burada hard diskin içerisine giriyorsunuz. Şimdi benim Multiman'da yüklü olduğu için ben Games klasöründe arayacağım. Daha kolay bir yol göstereceğim. Games klasöründe nasıl bulacağımızı. USB'den kopyaladıktan sonra burada Games yazan ikon var. Buna çift tıklıyorum hemen. Oyunlarımız geldi. Hangi oyunsa burada buluyorum. Mortal Kombat oyunumuz. Ve arkadaşlar burada üçgene basıyorum. Kolun üzerinden üçgene bastım. Ve buradan File Manager'a basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar File Manager'a bastıktan sonra otomatik olarak Mortal Kombat'ın bulunmuş olduğu klasörü bana otomatik olarak buldu. İsim olarak yazıyor ama sizin cihazınızda büyük ihtimalle yazmayacaktır. Daha sonra oradaki yol kısmında anlattığına göre PS3 Games klasörü var. Yani Mortal Kombat klasörünün içerisinde bu klasör var. Bunun içerisinde gir diyordu. Hemen bir kontrol edelim sizle birlikte. Gördüğünüz gibi PS3 Games klasörü USR dir Localization yazan kısım var arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Evet. USR dir yazıyor ve Localization yazan kısma giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim yapacağımız ENG yani İngilizce olduğu için ben bunu silmiyorum. Bunu ismini değiştireceğim. Siz silebilirsiniz. Direkt üzerine yapıştırabilirsiniz ama ben silmeyi tercih etmiyorum. Buraya 2 yazdım ve Start'a bastım. Evet, ismini değiştirdim arkadaşlar. Daha sonra bizim kopyalamış olduğumuz dosya vardı. Onun için yuvarlığa bastım ve paste dedim. Seçtiğiniz klasörü kopyalamak istiyor musunuz diyor. Evet dedim. Ve kopyalama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki yazan orijinal olanı, bu ise bizim yüklediğimiz üzerinde oynanmış olan kısım arkadaşlar. Türkçe çevrilmiş olan kısım. İşlem bu kadar arkadaşlar. İşlemimiz bitti. Şimdi oyunumuzu aktif edelim. Arkadaşlar videomuzu atlamayın. Size daha önemli bir şey daha göstereceğim. Gerekirse Irisman üzerinden de göstereyim. Daha iyi olur. Bir oyunumuzu çalıştıralım, bir görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevrildi. Evet, start düğmesine basın diyor.
Gördüğünüz gibi Türkçe yama yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili herhangi bir sorunumuz kalmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapatayım. Zaten Multiman'la ilgili videomuz var arkadaşlar. Eğer siz Irisman'i kullanırsanız onu da şöyle yapacaksınız. Irisman'e giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, Irisman'i kurmadıysanız siz kurarsınız. Daha sonra bu zaten Multiman içerisindeki oyunlarımız bunlar. Dışarıdaki oyunlarımızı şu an görmüyoruz. Örnek veriyorum, GTA 5 oyunu vardı dışarıda. Şu an onu göremiyoruz. Irisman'e girdikten sonra aynı şekilde işlem yapabilmemiz için Start tuşuna basıyoruz. Ve buradan Tools, araçlar kısmına giriyoruz ve File Manager kısmına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu sol taraftaki bizim atacağımız yer. Nereden seçip nereye atacağımız yer. Şimdi sol taraftaki USB'ye giriş yapıyorum ben. Ve sağ kısma geçiyorum. Sağ kısmında da şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Aslında Irisman'i kullanırsanız biraz daha iyi olabilecek sanki. Şimdi Multiman'da dediğim gibi Multiman klasörümüz normalde Games klasörü arkadaşlar. Zaten orada gösterdim, otomatik olarak klasörün içerisinde neresidir diye bulacağınız şekli gösterdim. Fakat oyunumuz Multiman'ın içerisinde değilse, dışarıdaysa ne yapacağız? Game klasörüne gireceksiniz. Ve burada gördüğünüz gibi sol alt kısımda oyunun ikonu çıkıyor. Oyunun fotoğrafı çıkıyor arkadaşlar. Buradan oyunu direkt bulabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde bulup hangi oyunu atacaksanız buradan atabilirsiniz. Arkadaşlar unutmayın. Bu işlemi yapmanız için eğer dışarıdaysa Game klasörüne, eğer Multiman'ın içerisindeyse o zaman Games klasörünün içerisine atıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Hangi oyunu seçecekseniz onu seçersiniz. Bunun içerisine yapıştırdıktan sonra sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.